Dairemizin iki bin yirmi üç Taksim on iki altı yüz on bir esasında kayıtlı İstanbul Bölge
Gezi Parkı davasında on sekiz yıl hapis cezası alan Türkiye İşçi Partisi Hatay Milletvekili Can Atalay'la ilgili Yargıtay üçüncü Ceza Dairesi'nin verdiği karar mecliste okundu.
iki bin yirmi bir Taksim yüz yetmiş sekiz esas sayılı dava dosyasında mahkemece verilen yirmi yedi on iki iki bin yirmi üç tarih ve
Kararın okunduğu sırada Meclis Genel Kurulu'nda tansiyon yükseldi. Muhalefet milletvekilleri kararın okunmasına engel olmak için kürsüye yürüdü. Bazı vekillerin ellerindeki anayasa kitapçığını sallayarak tepki gösterdiği görüldü.
Taksim bir değişik kararı uygun bulunmuştur. Bilgilerinize arz olunur. Metin Şentürk.
Kararın okunmasıyla birlikte Atalay'ın milletvekilliği düşürüldü.
Değerli milletvekilleri, anayasanın yetmiş altıncı maddesi kapsamında milletvekili seçilmeye engel bir suçu teşkil eden ve anayasanın seksen dördüncü maddesinin ikinci fıkrası gereğince bilgiye sunulan kesinleşmiş mahkeme kararı doğrultusunda Hatay Milletvekili Şerafettin Can Atalay'ın milletvekilliği düşmüştür. Değerli milletvekilleri, bu gürültü ve kavga nedeniyle devam ederse oturumu kapat, birleşimi kapatmak zorunda kalacağım. Birleşime beş